Just wait another day, I'll be back before you know.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün sizinle Gladihoppers oyununu oynayacağız. Oyunumuza başlayalım ama başlamadan önce hemen kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve bana destek olarak da çok güzel oyunlara da başvurabiliriz. Biliyorsunuz Stick War ve Warlands oyunumuz final olacak. Ama bu Gladihoppers oyunumuz birazcık sürecek. Gladyatörlerin dövüştüğü çok güzel bir yapım. Bir tane daha gladyatörlerle ilgili bir oyun var. Ama birazcık daha 3 boyutlu oyunlara geçiş yapmak istiyorum. Hatırlarsanız Arena ve Krallık Koru modunu bitirmiştik. Şimdi Spartacus moduna girelim. Romalılar easy, kolay yani. Ptolemy Kingdom normal, Barbarlar normal ve Spartacus'lar da hard mod, zor mod olarak söylüyoruz. Modlar, ilk önce Romalılarla başlayalım. Biliyoruz zaten oyunu. Şimdi bu iki yer tamam. Buralar çok güçlü. Şimdi bir dakika. Bu da çok güzel ya. Oyun çok güzel abi. Gerçekten ben beğendim. Şimdi bunlar buraya dalıyor. Bu iki kişi şuna mı dalsak? Dur. Şimdi burayı alalım bir. Tamam mı? Saldıralım. Burada kendi ordunuzu kuruyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Kalkanla vurdum. Gel gel. Gel, sen kime atar şekil yapıyorsun lan? Tamam. Şöyle. Of, çok güzel vurduk. Bam. Bam yukarı. Adama takla attırdık. Şöyle. Vuralım. Çok güzel lan. Kılıç kalkan mızrağa bir şey yapamıyor bak. Mızraklı çok daha avantajlı. Of, tam gırtlağına soktum. Aa, mızraklı. Bunun mızrağı daha mı iyi? Abi mızrağım gitti. Öldüm. Gel bakayım.
Of, çok güzel vurdum lan. Gel gel. Bu biraz fazla vuruyor. Bunu hemen öldürmemiz lazım. Pat. Hemen vur. Tamam. Bu arada üstte 0 vs 9 diyor. Bunun anlamı da işte karşı rakibin ne kadar olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bizim yerimiz bu. Yani birazcık şey gelmiş ama. Tamam. Şimdi şöyle bir dizelim. İlk bir mızrakla karşılaşın. Sonra bu. Sonra bu. En başa şunu koyalım. Bakayım. Kralımız burada dursun. Sen de buraya geç. Şöyle. Tamam abi, slotlar zaten sırayla oluyor. Tamam, çok güzel. Şimdi buraya bir adam falan koyuyor. Abi ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Tamam, bu burayı halleder ya. Gel gel, biz seni alayım da aklın başına gelsin. Abi bunun da kralı varmış ama. Şimdi bu benden güçlü. Bunu söyleyeyim. Ama ben ona bayağı bir vurdum yani. Baksana, güzel dövdük. Şimdi bakayım. Bu benimle eşdeğer. Ama şimdi bununla bunu öldürürsem çok güzel. Dur. Hadi bakayım, çok güzel. Şimdi bu kralı birazcık öldüremeyeceğim zaten. Abi bu çok güçlü lan. Baksana, direkt şey yaptı, canım falan gitti.
Yeter lan yeter! Yeter!
Uf, ölüyoruz lan. Şöyle. Of, mızraklıya karşı bir şey yapamıyor. Bir şey yapamıyor da hemen. Hadi. Bile kralla vs atıyoruz şu anda. Hadi. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel dövüyoruz. Devam ki. Şimdi devam ki. Şuraya hemen dalalım. Onlar orayı alsa da bir şey olmaz. Bir adam tek varmış zaten. Of, kritik vurdu. Neyse. Şöyle.
Pat. Tamam. Hızlı hızlı hemen alalım burayı. Hemen alalım. Asker koyalım. Tamam, şimdi bunları koy ya. Bunları çok kullanmayacağız zaten. Şunları koy. Bunları koy. Sonra da kral zaten. Tamam. Şimdi burayı sen aldın ama hemen şuna dal. Bir dakika, biz bunları hemen daldık da. Tamam, güçleri bizi yenemez. Bunlarda da kral var aga. İlk bu gelecek. Yani hadi bakalım. Abi bu direkt damage'i vuran zaten abi. Direkt damage'i vuruyor ki anasını. Ama işte hemen speed speed vurmamız lazım. Çok güzel. Pat. Şey yap. Çok güzel. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Çok güzel dövdü bizi. Aldı da mızrağımızı. Oğlum yenemiyor muyuz lan? Oğlum sen gel gel. Sen gel gel. Sen gel gel. Oğlum sen kimsin lan? Atarın kim lan? Mızrağı da nasıl güzel attım ama. Ama onun gücü bizden güçlüydü abi. Tamam. Şimdi bu ikisinden sonra da herhalde bir şeyler geliyor ama neyse. Pat. Bak onu yemem kötü oldu biraz. Şunu al, şunu al, şunu al. Bir git abi. Hadi. Tamam. Gittim şöyle bir attım hızlı şeyi. Sana da atayım. Pat. Onun bir hemen bunu da bir öldürelim. Tamam, bu iki taneden şimdi geliyor zaten kral. Tamam. Elindekine bak. Abi mızrakları kullan. Pat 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 pat. Abi. Abi yendik la. Ben dedim bu adam ölecek. Vay. Şimdi aga bunu da öldürüp şu videonun sonuna gelelim.
Abi bu çok güçlü. Kral geldi. Ne yapacağız? Bir de mızraklı. Oğlum ben seni öldürmedim mi lan? Demek ki başka mızraklı. Şöyle bu mızrakları at kafasına. Öldü. Lan. Lan bu ne? Abi adamın. Ben de biraz üstüne basıyorum. Kralla atıyoruz. Kral krala vs. Ne oldu lan? Şekil mekil yapıyordum. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Kral krala vs attık ama hemen asker falan alalım diyeceğim de. Bir de şuraya gidelim, şu merkeze. Bir dakika, biz 775 diyor. Bir dakika. Şuraya git. 775'imiz var. Şunlardan al. Abi biraz pislerden geleceksiniz ama size lazım şu anda. Şimdi başta sen bu çıkacaksın. Sonra mızraklı. Tamam, bu şekilde. Arkadaşlar bu boss'a dalacağız. Ama şu anlık videomuzun sonuna gelelim. Bunun part 2'si gelecek arkadaşlar. Şu anda part 1. Bölüm olarak bilmiyorum, bölüm olarak da yazabilirim ama part 1 arkadaşlar bitti. Part 2'de bunu full hızlandırmış izleyeceksiniz. Yani birazcık ilk bölüm biraz öğrenilmiş gibi yapacağım. Aralarda konuşturursam bir iki bir şey de hızlandırılmam. Ama hızlandırılmış bir şekilde videoyu yayınlayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
All day, just to keep the lights on. I work all day, every day I was trying to get good. Always.